Murat, adliyelerde dosyalar nasıl kapatılıyor?
Ne acı değil mi bunu söylemek? Ne yazık ki kapatılıyormuş. Bu Ankara Adliyesi'nde yaşanan bir olay. Doğrulattım da bunu. Üzülerek belirtiyorum bunu. Normalde pazartesi günü anlatacaktık bunu ama doğrulatmamız biraz uzun, uzun sürdü.
Evet.
Ankara Adliyesi'nde FETÖ, PKK ya da başka terör örgütleriyle iltisaklı olduğu iddia edilen veyahut da başka dosyadan soruşturması olan kişiler nasıl oluyor da biz takipsizlik alıyor veyahut da bu kişiler herhangi bir şey olmuyor diye hep merak ediyorduk ya. Bununla ilgili Ankara'daki adliye kaynaklarımdan şunu öğrendim. Bir operasyon yapılmış. Emniyet bir özür dilerim. Katibi yurt dışında firari olan, İtalya'da firari olan bir avukat hakkında ve başka kişiler hakkında toplamda 10 kişiydi galiba. 7-8 kişi gözaltındaydı. Toplamda 10 kişinin ismi vardı ama firariler vardı. Bu kişiler hakkında operasyon yapıyor ve bu kişileri topluyor. Tabii MASAK raporları hazırlanıyor. Bunlarla ilgili dosyanın bütün ayrıntıları didik didik ediliyor. Tebrik ederiz emniyeti. Olay nasıl başlıyor? Savcının kalemi, savcının yanına girdiğiniz zaman ifade verirken ifadenizi alan bir arkadaşımız olur mutlaka. O arkadaşımız oradaki ifadeleri hızlı şekilde yazarak ifade metinlerini oluşturur, savcıya imzalatır ve bunları sisteme kaydeder. Bu kişi bir avukatla anlaşıyor. FETÖ'den ve terör dosyalarından hakkında yakalama kararı veyahut da soruşturma açılmış kişileri savcının haberi olmadan, bu bir iddia, savcının haberi olmadan,
Savcının haberinin olmaması bir iddia.
evet, savcının haberi olmadan savcının bilgisayarına girerek o avukatın verdiği isimler karşılığında para alıp takipsizlik kararı çıkarıyor. Ve bu takipsizlik kararını çıkardıktan sonra da başka müşteriler arıyorlar. Bununla ilgili çok kişinin takipsizlik kararını veyahut da dosyasının kapatılmasını kararlaştırıyorlar. Benim öğrendiğim dosyalardan bir tanesi de terör soruşturmasından mal varlığına tedbir konan bir kişinin mal varlığının üzerindeki tedbir yine bu sistemle kaldırılmış. Savcının şifresi kullanılarak tedbir kaldırılıyor, yazı çıkarılıyor ve bu kişiler buradan da çok büyük bir para kazanıyor.
Bu dosyası olanlar yani birer birer arıyorlar. Bu dosyası olanları görüyorlar.
Bu elinde soruşturulduğunu düşünen ya da ilk başta sistem şöyle başlıyor.
Hı. Ne kadar istediklerini biliyor muyuz?
Ya rakamlar var işte bana anlatılan 1000 euro, 3000 euro, 3 daha büyük rakamlar. İşte bu işi yapanlar araba almış, işte başka şeyler almış. Arabalarla gelip alım paralar teslim edilmiş. Bir kırtasiyeden bahsediliyor.
Ayaş'taki bir kırtasiyeden bahsediliyor. Oraya gidip para transferleri falan yapılıyormuş. Hakkınızda bir soruşturma var mı yok mu diye bu kişi girip sorgulama da yapıyormuş. Onun için de ayrı bir ücret alıyormuş. O şifreyle birlikte giriyor. Bir kişi hakkında sorgulama var mı yok mu? Bunun bilgilerini veriyor. Eğer sorgulama varsa bunlarla ilgili avukat pazarlığı yapıyor. Bu kişiye şunu kaldırın, bunu kaldıralım, bunu yapalım. Şu şu numaralar, TC kimliklerini gönderiyor. Var mı bunlar? Onlar giriyor, bakıyorlar. O savcıdaysa onlarla ilgili takipçi kararı düzenleyip bu kişilerin serbest kalmasını ya da soruşturulmamasını sağlıyor. Bu olay patladı. Emniyet bunlarla ilgili operasyon yaptı diye öğrendim. İlk başta mümkün değil diye düşündüm ve işin açıkçası doğru olmamasını da istiyorsunuz.
Gerçekten akıl alır gibi değil Murat ya.
Olmamasını da istiyorsunuz. Yani ya yoktu o kadar da değildir diyorsunuz.
O kadar mı çürümüş ya?
O kadarmış Timur. Ve doğrulattım ben bunu ne yazık ki. Doğrulattım bunu. Bu haberle ilgili aslında çok daha anlatacak şeylerimiz var ama ihtiyatlı olmayı tercih ediyorum ben.
Hı hı.
Kaynaklarımı da orada korumak gerekiyor, adliyedeki kaynaklarımı. Çünkü çok korkuyorlar. Bunun büyüyeceğini söylüyorlar. Çünkü başka yargı kaynaklarının içerisinde olduğunu, adliyenin içerisindeki başka birimlerinde bu işin içerisinde olduğunu, bir borsa kurulduğunu, FETÖ borsası da denebilir ama bunun adının tamamen borsa olduğunu, çünkü başka işlerinde yapıldığını söylüyor.
Başka dosyalara da yapıyorlar.
Bunun da yakında gün yüzüne çıkacağını söylüyor. Bunu da ilk defa onlar yayınında ifade etmiş olalım.
Hı hı.
Buradaki olay aslında şu. Biz insanlar hep diyoruz ya, hukuku bu sistemin içinden çıkardığınız anda gerisi behiştir. Eğer hukuku yok edersek, o bu kişi, siyasetçi, adı ne olursa olsun, hepimiz için karanlık günlerin başlangıcı demektir. İş buraya düştüyse ve savcının dahi bundan haberi yoksa, öyle deniyor ya, savcının bile haberi yok.
Ha, o çok zor bir, yani nasıl savcı gözünden kaçırmış onu ya?
Ya bana da çok zor. Ya ben mesela kendi şifremle ilgili bir şey olduğunda ben yaptığım işlemleri göremiyor muyum?
Hayır, bir de dosya var sana tebliğ edilmiş, sana verilmiş, sorumlusu olduğun bir dosya var.
Evet ve kapatılıyor.
Nasıl onu katip nasıl yapabiliyor bunu yani?
Kapatılıyor bu dosyalar.
Çok daha organize bir işe benziyor gerçekten bana.
Bu nasıl ortaya çıkıyor? Kişinin eşi, eski eşi galiba, evet eski eşi gidiyor şikayetçi oluyor. Şikayetçi olduktan sonra soruşturma başlatılıyor.
Ha bir de adliye işinde fark edilmiyor.
Ya
Eşinin şikayetiyle hali.
Tabii adliye içinden değil, eşi
Aa.
bunu yapan kişinin eşi şikayetçi olmuş ya.
gidiyor. Evet, eşi gidip şikayetçi oluyor. Diyor ki bak böyle böyle bir olay var. Ya bu adam diyor zenginleşti. Bizim paramız yoktu. Bu adamla şöyle şöyle oldu filan diye anlatıyor. O da gözaltına alınıyor. Eşi de gözaltına alınıyor.
Ya bu boşanma davaları <laughs> gerçekten enteresan. Bak memleketin sorunlarına da parmak basmış olduk.
Eşi de gözaltına alınıyor. Oradaki kişiler de gözaltına alınıyor. Adliyenin içinden de çok kişiler alıyor. Benim konuştuğum adliyedeki arkadaş diyor ki Murat Bey diyor bunu nereden öğrendiniz diyor. Şimdi güya ben işte kaynak öğrenmeye çalışıyor.
Kaynak mı öğrenmiyor?
Dedim doğru mu değil mi?
Evet Murat Bey dedi, doğru dedi. Şimdi başka adliyenin içerisindeki bir birimdeki olan olayı diğerleri biliyor. Adliyenin olay içerisindeki de saklanmaya çalışılıyor. İnşallah şeydir, hani bu operasyon genişleyecektir. Onun için tereddüt duyuyorlardır. Umudumuz bu yönde. Yoksa duyulmaması mı sağlanmaya çalışılıyor onu anlamadım. Ama öğrendiğimiz şu, bu operasyon büyüyecekmiş. Başka illerde de varmış. Başka şekilde de varmış. Ve maddi rakamların çok büyük olduğunu söyleniyor. Yani milyonları geçmiş. Yani 15-20 milyonların üstüne çıkmış. Bir borsa şeklinde ve artık bunun piyasası oluşmuş. Bu avukatlar yönetiyormuş bunu. Avukatlar katibe gönderiyormuş. Katip bunları kaldırıyormuş. Bununla ilgili başka kişiler var mı? Başka katipler de var mı? Başka savcıların işlemleriyle yapıldı mı diye bu da araştırılıyor.